Türkiye'nin var olma yok olma mücadelesidir bu. Bağımsızlığımız mı söz konusu, soğan fiyatı mı söz konusu arkadaşlar? Vaktim olduğu sürece, çünkü planladığım bir şey değildi milletvekilliği. 3 gün Manisa'da olacağım. Yani bugün, yarın ve cuma günü. Cumartesi Azerbaycan'a gitmem gerekecek. Orada bir toplantıya katılacağım, bir konferansım var. Ara ara böyle yurt dışına çıkmam gerekiyor. Ama ilk fırsatta, fırsat bulduğumda kendi memleketime gelip çalışmaları sürdüreceğim. Bu noktada Türkiye Cumhuriyeti'ne içeriden ve dışarıdan korkunç bir saldırı olduğu dönemde. Ben buna şeye çok benzetiyorum. Allah rahmet eylesin, Abdülhamit Han dönemine çok benzetiyorum. O zaman da Fransızlar, İngilizler, Almanlar, Ruslar, hani oyuncular değişti belki ama felsefesi aynı mevzunun. O zaman Abdülhamit'e nasıl saldırıyorsa bu şer güçler, şimdi de Tayyip Erdoğan'a saldırıyorlar. İşte Amerika saldırıyor, PKK, YPG, Kandil ve FETÖ yapılanması. <laughs> Buradan çok güzel görünüyorsunuz. Basında canlı yayındasın değil mi sen? Şu köşeye gideceğim, bir selfie çekeceğim, sen de onu yayınla. Burası çok güzel.